3. Sınıf Hayat Bilgisi Ders Kitabı sayfa 163 cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınları ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 3. Sınıf Hayat Bilgisi Ders Kitabı cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınları sayfa 163. Denizciler, pusula dışında hangi yöntemleri kullanarak yönlerini bulabilirler? Cevap, güneşin doğuşu ve batışıyla, geceleri kutup yıldızına bakarak ve denizin kenarında bulunan deniz fenerlerine bakarak bulurlar. 3. Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı yayınları Hayat Bilgisi Ders Kitabı sayfa 163 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.